1.92 boyunda bir 10 numara. Solak. Topu istediği yere atıyor. Hiç kasmadan defans çalımlıyor. Atalanta'nın Belçikalı yıldızı Charles de Ketelaere. Club Brugge altyapısının ürünü de Ketelaere. Biz onu ilk 18 yaşında kariyerinin ilk resmi karşılaşmalarından biri olan Galatasaray Şampiyonlar Ligi maçında İstanbul'da tanıdık. Transferinden önceki yıl Brugge'de 49 maça çıkıp 18 gol 10 asist oynadı. 8 numara ön libero, 10 numara santofor sağ kanat ve sol kanatta görev aldı. Milan'da 37 milyon euroya kadrosuna kattı. Adaptasyon zorluydu. 40 maçta 0 gol 1 asist ve dalga konusu olduğu onlarca pozisyon. Kiralandı Atalanta'da Gasperini ile küllerinden doğdu. 50 maçta 14 gol 11 asist yaptı. Bonservisi 23 milyon euroya alındı. Bu yılda 26 maçta 10 gol 9 asisti var. Cassano'ya göre gelecek yılların en büyük Ballon d'Or adaylarından biri De Ketelaere. Henüz 23 yaşında bir oyuncu olduğu için olgunluğu, rahatlığı ve her şekilde gol atışıyla Atalanta hücumuna renk, dev takımlara iştah olmaya devam ediyor.